Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Minecraft modlu survival serimizin yirmi ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Evet, yirmi iki tane video oldu artık. Umarım izliyorsunuzdur, beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Elimizden gelince size layık videolar çekmeye çalışıyorum, gayret ediyorum. Tabi, e, hiç izlemeyen arkadaşlar ilk videolarıma baksınlar. Aradaki fark, e, zamanla nasıl değiştiğini kendileri de gözlemleyeceklerdir. E, şimdi daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Geçen bölümde en son traktörümüzü almıştık ancak çalıştıramamıştık. Bu bölümde çalıştıracağız. Ayrıca ben bir tane romork gibi bir şey aldım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi depo gibi bir şey, yani sandık gibi eşyalarımızı koyabiliyoruz. Tabii bunun normal şuradan hemen, e, sandıklı olanı da vardı. Ancak onu almak istemiyorum. Bu daha güzel olduğunu düşündüm. Bir de daha çok hoşuma gitti. Ama keşke bence bunlara bir renk verseydim, güzel olurdu gerçekten. Evet, şu. Bu da vardı. E, bunu almaktansa bunu almayı tercih ettim. Bu daha çok hoşuma gitti. Şu arkadaki ne olduğunu hala anlamış değilim. Burada bir şey var. Ama o bir dakika, ne oldu? Hop. <laughs> Kafamızın, kafamızın üstünde arkadaşlar, görebilirsiniz. Bakın hemen şöyle yapayım. Yani gerçekten de çok tuhaf. Ben bunu nasıl halledeceğim? Hayda, bak bunu bilmiyorum nasıl yapacağımı. Hemen geliyorum arkadaşlar. Ben şunu alayım, yoksa bayağı uzun sürecek gibi. Evet arkadaşlar, sorunu düzelttik. Sorun, e, bunu alıp buraya yerleştiriyor arkadaşlar. Yani tamir etmek için. E, bir şekilde yerleştirdik artık. Şimdi evet, anahtarımızı alalım elimize. Hemen şuraya şöyle yerleştirelim. Ve binelim arkadaşlar. Şimdi sürebiliyoruz artık. Şöyle sağa doğru, hatta şöyle gidelim. Önce evimizin etrafına şöyle şokları da alayım. Daha sonra lazım olacak çünkü. Daha lazım olacak. Daha hiç yirmi iki bölümdür hala bir ok at-, kullanmış değiliz. Yanlış hatırlamıyorsam. E, traktörümüz güzel ancak biraz sanki fazla mı yavaş? Biraz fazla yavaş gibi geliyor bana. Neyse bakalım, şu hop buradan gidemeyiz çünkü bak, e, şurada su var. Şuradan gidelim. Şöyle hop, güzel. İlerleyelim. Şurada bakalım ektiğimiz şeyler, e, tohumlar olmuş mu? Olmuş, hemen buraya yerleştirip, e, daha doğrusu buraya yerleştirmeyelim. Bakalım. Daha zaten hiçbiri olmamış. E, bunu girip tekrardan yerine gidip park edelim, e, park edelim. E, garajımıza, ambarımıza, artık ne derseniz bilmiyorum. Bunun dönüşleri biraz gerçekten de zor oluyor açıkçası. Basın. Hop. Bunu gidip yerine park edelim. Ardından gelelim ve çiftliğimizin temellerini atmaya başlayalım. Ah, yağmur da yağdı.
Nasıl? Oo, bak, ee, tam anlamıyla birleşti. Mıknatıslı sanki. Hop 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 hop. Eyvah. Nereye gidiyor ya? Eyvah eyvah. Kendi, kendi kendine gidiyor. Dur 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 dur. Nasıl oluyor bilmiyorum gerçekten ama kendi kendine gidiyor. Evet, öncelikle bunu gidip yerleştirelim. Şu yağmur da olmasa güzel olurdu. Neyse, bir yatağa girelim, belki yağmur şu olur. Ya benzin de bayağı hızlı bir gidiyormuş ha. Biz ancak anca yetiştiririz yani. Bunu direkt şöyle yerleştireceğim. Şöyle biraz. Evet. Şöyle yerleştireyim. Anahtarı elimize alalım. <laughs> Daha sonra bir şey olmasın. Anahtarı buraya koysam sorun olmaz. Bence sorun olmaz. Şeklini şöyle ekelim gitsin. Ee, çiftliğimizi nasıl yapalım? Öncelikle onu görmek ister misiniz arkadaşlar? Yani yağmur, fırtınalı havalar. Fırtına değil mi bu? Ee, nasıl bir çiftlik yapabiliriz? Nasıl bir çiftlik yapabiliriz? Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen Google'da küçük bir araştırma yaptım. En uygun ve en güzel olanı, e, bunu buldum arkadaşlar. Bayağı güzel şeyler var ancak, e, bizim şu anki yapabileceğimiz şey bu şekilde. Bunu yapmam gayet güzel olur diye düşünüyorum. E, bize beyaz ve kırmızı beton blokları gerekecek. E, beton blokları veyahut da beton blokları yerine kullanabileceğimiz, e, yünler olabilir. E, kırmızı olarak tuğla olabilir. Ne kadar geniş, uzun, geniş bir şekilde güzel bir çiftlik evi gördüğünüz gibi. Buranın içerisinde burada gözüktüğü gibi aynı şekilde buğdaylarımızı, samanlarımızı koyacağız, hayvanlarımızı koyacağız. Gayet güzel bir şey olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi ek olarak, e, yeri belirleyelim mi? Önce şuradan bir çıkalım. Çıkabilirsek. Evet. Atımız nerede? Atımız. Atımızı da alalım. Ee, burası arkadaşlar çiftlik evi gibi düşünmeyin. Yani burası geçici olarak yerleştiğimiz bir yer. O şekilde düşünebilirsiniz. Ee, buranın kapısı nerede? Buranın kapısı. Şuradan hatta şöyle şu şekilde. Evet, ilerleyelim. Görünmez olmuş ya. Tüccar görünmezlik iksiri nereden bulduysa.
Şurada gör-, şeylerimiz var. Ee, tarım, e, adını unutuyorum arkadaşlar. Ben de bu unutkanlık nedense tekrar başlamış gibi. Ee, en güzel yer bence burası olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani tam bu alana çok güzel olur. Gayet de güzel olur. Aynen. Şimdi yapmaya başlamak için bize öncelikle yün veyahut da beton bloklar lazım. Ee, beton, e, öncelikle bir gidip çalışma masasından neler yapabileceğimize bir bakalım. Ondan sonra artık başlayalım. Gayet güzel olacak. Gece de oldu. Biz hemen gidelim. Yoksa yem olacağız. Oo, şey uçuyordu ya. Balkona kadar uçuyor. Canımız bayağı azaldı. Birkaç şey yiyelim de. Pişmiş koyun eti. Evet. Güzel. İlerleyen dönemlerde arkadaşlar şurada bir televizyon da yaparız. Şöyle bir bilgisayar falan gayet güzel olur. Şimdi çalışma masasına bakalım. Ee, neler yapalım? Yün için tabii ki koyun yünü lazım. Bize şöyle şuradan bakalım. Sarı yün, gri, terrakota, yün, yün, çimento. Çimento da olur aslında. Kum, çakıl. Ee, kumla çakıl kolay. Gayet de kolay. Bulması da kolay. Hatta var diyebilirim. Yani hemen maden içi bayağı zaten onlar da dolup taşmış. İsterseniz çakıllarla yapabiliriz. Yani çimentolarla pardon. Bakayım başka yapabileceğimiz ee, bir şey yok. Evet. Çimentoyla yapacağız. Kırmızı boyamızı etraftaki çiçeklerden falan bakın şurada çiçekler var. Bunlardan elde edeceğiz. Hemen şöyle atlayayım, zaten süremiz de bayağı azalmış. Hızlı hızlı gidebilirsem iyi olacak. Of of of. Gidemeyeceğiz arkadaşlar. Hiç e, çabalamama gerek yok. Aynı şekilde ben madenden e, çakılları toplarım. Kumlar da zaten şurası. Kumdan çok ne var? Onları da çok güzel bir şekilde çimentomuzu yapıp çiftliğimizi yaparız arkadaşlar. Diğer videoyu da görüşürüz.